Ee, istediğin zaman bombalarımı açarım. Seç. Helal olsun.
Spike A'da düştü.
Çık çık devam. Helal lan. At.
Oh.
Biri gitti.
Kaldıramaz.
Eğlence bitti.
Helal sana.
Üç. Bir düşman kaldı.
Oy.
Oy, oy.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aha. A Aldım bu eli.
Spike ortada düştü. Bir düşman kaldı.
Acıdı mı?
Tek
Oh!
Savun.
Mesaj verildi.
Ya
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Astra sakat kanka. Haberin olsun da. Haberin olsun da. Lamba.
Bir düşman kaldı.
Çok iyisin oğlum.
Düşman yerde. Düşman silindi.
Bir elbow'da.
Bir düşman kaldı.
Uka.
Helal oğlum sana.
Ayakta kalan son
Default bak.
A W P var arkanda.
One on top, top of brick. Holy fuck. I'm gonna flash.
Bir düşman kaldı.
Oh my god, this guy's crazy, guys.
Buldum. Hey, you even less.
Saldıranlar.